Başlattım kaydı. Ne oynuyoruz Melih? Ben yine orman mı oynayacağım?
Oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün orman nasıl oynanır? Eğitici, öğretici bir video çekeceğiz. Melih Pikachu kardeşimle.
Gerçi o isim yanlış ya. Benim arkadaş vardı. Salak kendi ismini yazdırmış.
Ah be. Bu arada Helcurt'u oynamak eğlenceli ya. Helcurt oynayacağım ben bu maç. Ama şu Helcurt var ya, yılların karakteri. Hiç eskimez. Nerf mü? Ha, Nerf mi yiyordu? Barf mı yiyordu? Neydi bu? Nerf yiyordu değil mi? Nerf yese bile kanka hala güçlü ya.
Ay, sana ilk penta yaptırdığım karakter Ranger. Ranger.
Aynen öyle. İlk pentam senin elindendi.
İlk pentasını yaptır dedim ben.
O videoyu da kanalımda 5000 like'a yayınlıyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Dur bakalım karşıda kimler vardı.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Evet, şu an geliyor sesin.
Alo. Wild Rift daha güzel bence.
Wild Rift bana zor geliyor kanka ya. Mobile Legends daha eğlenceli geliyor bana.
Ben para yatırdım. Ben kostüm aldım.
Ya oğlum sen enayisin ya. Her oyuna para yatırıyorsun sen.
Ama kostüm daha iyi. Daha iyi.
Bence ha ha.
Mesela bir şey tıkladın ya. Orada destek çıktı falan. Destek oynamazsan rapor ettiysen bir de böyle karışık değil hani şey. Daha güzel yani. Harbi.
Ama şöyle mesela ben oyun
Ama bana mı değil mi aldın ben?
benim şu an gibi kardeşim. Ya ben Wild Rift'in itemlerini bilmiyorum kanka. LoL oynamadım.
Toplan!
Ya Melih, benim geldim görüyorsun. Niye girmiyorsun şu mittik adama?
Abi ne olur kaçma.
İlk kan.
Abi çok tatlı. Orayı da alayım. Abi bu aşırı emes girdi. Bana çok emes girdi. Bak orayı nasıl alıyorum izle.
Bir düşmanı katlettin.
Böyle alınır.
Ne
Karşında Helcurt varsa kule altında beklemeyeceksin kardeşim. Hadi eyvallah. Akdeniz'imi almaya gideceğim. Sonra kaplumbağaya geçeceğim. Red'e ihtiyacım var ama direkt kaplumbağaya girmeyi düşünüyorum. Sen biraz midde kal. Ben mid'e de girebilirim. Şu Akdeniz'i alıp. Ya da almayıp.
Ha,
Uf, ben girdim oraya.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Çok iyi ya. Çok tatlı.
2'de 2.
Basitti ya.
bayağı iyi ya.
Toplan.
Ben biliyorum ya.
Direkt şeye gireceğim. Kaplumbağaya gireceğim ben. Senin sesin bir boğuklaştı mı bu arada ya?
Takım
E,
Sonra geldim.
arkadaşın katledildi.
Hala yapmaya çalış.
ah, biz burada neler çekiyoruz bak size video atalım diye.
Çağlar gene geldi.
Şu an kaplumbağadayım. Adamın görüşü var kaplumbağada. Evet, ama çalamaz ki.
Burada oğlum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çalamazsın ki kanka sen. Burada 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 adam. Ben buna niye girdim? Alırsın be Granger. Üf, Granger aşkım mısın sen benim?
Düşman katledildi.
Bana dönün. Bana sana geldi.
Evet fark ettim. Bir şey yapmıyorum. Yavaş gidiyorum. Diken kasacağım. Geliyorum.
Düşman katledildi.
Ya Granger'a aşık oldum şu an. Granger bir kere verir misin? Öldün mü? Kanka cana bak. Niye böyle bir çılgınlık yaptım <laughs> bilmiyorum. Ne yap?
Düşman katledildi.
Ne yaptın la?
2'de 2.
Orayı bu arada orayı aldım kanka yani videoda. Videodasın.
Kardeşim selamlar olsun. Sen onu bana yap. Telegram meliherdmm.
<laughs> Orayı kırpıp atıyorum sana ben. Video sonunda. Güzeldi güzeldi. Mis.
Bu bitiyor böyle.
Oğlum onlar çok şey ya. Botumsu ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Anladın mı? Kolay kesilebilir elemanlar. Çok da şey yapma yani. Geliyorum bekle. Oğlum şunlara ulti açmaya gerek var mı?
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Üste geçeceğim ben. Şu benden kaçamaz artık.
Durdurulamıyor.
Ben böyle bekliyor gibi yani.
Melih arkadaşımın şeyi düşük olduğundan rankı. O yüzden birazcık basit oyuncular giriyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani normalde bu kadar basit oyunculardan sevinmezdik biz.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Ya kodumun oğlu. Evladı.
Oğlum tankla Mia tankla ADC
İbnenin evladı.
Takım arkadaşın katledildi.
kapışması izliyoruz şurada ya.
Lan ne diyorsun lan? Siker kileme gözükmez ki.
Ezip geçti.
Hiç yakıştı mı sana?
Kardeşim hani
Yoksa götüne sokarım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
çok canım çekti kanka.
Toplan.
Bu maçta bir pentamız yok muydu?
Benim var.
Benim.
Kuleniz yıkıldı.
Allah gönlüne göre versin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Evet.
Rakipsiz.
Değil mi?
Adam bana sinir oldu ha. Kesin. İçinden sövüyor.
Sorun ya.
Bizim aşağıya gitsene bir desteğe ya.
Düşman katledildi.
Adamlar kesemiyorlar bak. Kule de vermişiz. Sana ihtiyaçları var.
O adam abi nereye öldü?
Düşman katledildi.
Takımımızın sana ihtiyacı var Melih.
Şef. Orada bir falan.
Aynen öyle.
Aa!
Hayır. Skill'i yanlış atmışım.
Efsanevi.
Cana bak.
O benim, o benim.
Melih bir şey at şuna. Ok muk bir şey at.
Takımın bir kule yıktı.
Taş at taş. Üfle.
Seri katil.
Ya ben alacaktım.
Kardeşim hedef ne sandın? Hedef şaşmaz bizde.
Adam hem tank hem nişancı ya.
Geri çekil.
Harbiden.
Kontrol.
Evet. Şu an itemleri
O, aha kaldı biri var. Çağlar bana pusu kurdular. Çağlar.
gelsin gelsin, çek. Çek çek çek, kendine çek.
Çalıya dikkat.
Çağlar oha 3 kişi ilerler.
Efsanevi.
Girdim oraya. Giremedim, çıktım geri.
Düşman katledildi.
Bir tanesini anca aldım kanka yani.
Kana susamış.
Kusura bakma.
Ha adam burada.
Granger aldı onu ya herhalde. Granger'ın hayatını kurtardım ha.
Efsanevi.
Adamın bir canıyla. Bir canı varken kurtardım Granger'ı.
Şuradan redlerine girebilirim. Düz mantık oynuyorum ya çok.
Takımın bir kule yıktı.
Adam alamadık.
Tam kuleye.
Lan vur vur şuraya.
Bir kuleyi yıktın.
Hayır biri.
Efsanevi. 2'de 2.
Nasıl aldım ama? <laughs>
3'te 3.
Ben olmasam
Hayır. Onu tuttursam 4'te 4'üm manyağım vardı. Melih bir şey yap.
Gerek tutturmak lazım.
Buraya kadar.
Ya. <laughs> Hayır ya. Penta istiyorum.
Kana susamış.
İlk kilimi aldı kaçtı.
Neredesin? <laughs> Ya of, ben penta istiyordum ya.
Ya. Farkındaysan hiç ölmedi abi. Ya oyuncu
Ya girdim. Kötünün oyunculuğu.
Ya Penta geliyor kanka. Penta Penta. Penta işte.
Aynen aynen. Bak şu an.
2'de 2. 3'te 3.
Aa çaldı ibne.
Abi, direkt red alıp oyun Lord alıp oyun mu bitirsek?
Ama ben bu adam benim killerimi çalıyor. Lan.
Gel buraya. Bakalım.
Çağlar sikiyorlar.
Ya hayırdır ya.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Gel buraya gel. Nagiş gel buraya.
2'de 2.
Oğlum bunların estesi var ya.
Takım arkadaşın katledildi.
ADC'yi şey yapıyor ha. Nikahını almış.
Sen base at.
Ya ne base'i kardeşim ya. Kız mıyız biz? Öyle base maze uğraşacağız.
Katil.
Bakın.
Bak şimdi yukarıdaki adam nasıl tekliyoruz. Kaç veriyor?
Kuleniz yıkıldı.
İzle.
Kuleniz saldırı altında.
İzle şimdi birazdan izle.
O adam nereye gitti amına koyayım?
Kuleniz yıkıldı.
Gitmiş mi lan o? Oha.
Düşman katledildi.
Öldü zaten. Bana ölmedi. Mid de öldü ya. Kanka şunların arasına girip tek atmam yok mu ya?
Üst kuleniz saldırı altında.
Ama Estes'leri var ya. Can basıyor sürekli.
Takımın bir kule yıktı.
Girdim ben.
Kana susamış.
Vallahi Estes'i aldım kanka. Aradan Estes'i aldım ben.
Düşman katledildi.
Gerisi sizde.
2'de 2.
Adam
Durdurulamıyor.
Şu adam güçlü ya şu karakter. Neyse.
Efsanevi. Kule yıktı.
Biz elimizden geleni yaptık chat. Yani izleyicilerimiz, arkadaşlarımız, izleyenlerimiz olursa. Sen neredesin ya?
Ben her yerdeyim.
Düşman katledildi.
Şu an çok da ciddi bir şekilde oynamıyoruz. Daha çok eğlence amaçlı oynuyoruz. Hani ciddi oynasak yaşatmayız.
Abi, geçmişe dikiz aynasından bakarız.
Aynen öyle. Aynen. Evet.
Akşam okumaya girebilirim. Yani kaç kişi adam mısın? Kaç kişi geliyor maça?
Ya adam değilim ben, adam değilim. Bekle ben geliyorum.
Çok geliyor ya. Birader yakaladık yakaladık. Vurdum. Vurdum hepsini.
Takım arkadaşın katledildi.
Hepsini ulti.
Bir düşmanı katlettin.
Yakaladım ya.
Miya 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 girdi. Çok kötü yerde miya girdi.
Kuleniz saldırı altında. 2'de 2.
Kanka ne yaptım?
3'te 3. Manyak. Kuleniz yıkıldı.
Kanka!
Rakip katledildi.
<laughs> Abi araya bir girdim, manyak 4 tane girdi. Aynı anda kesti.
Ben
Ekmek çıktı. Salın küçük enişte yazın.
Takımın bir kule yıktı.
23 kill. Ama bu maç basitti ya. Hani şimdi basit ol 23.
Kaç kilo var?
Artık atayım bir zahmet kanka yani penta. İyi kaçıyor ha.
2'de 2.
Hadi bu penta da şey ADC'lere gelsin hadi. Ama sanmıyorum.
Ya.
Katledildi.
Yok.
Çok mu basit? Ah be, adam üzüldü lan. <laughs> Adam bize küfür ediyor. <laughs> Bana küfür ediyor adam.
Ne yapıyorsun?
Kilini çaldık. <laughs> Granger
Şaka yapıyorduk.
2'deki 3'te 3 diyecek de salmadık. Evet, güzel maçtı. Umarım siz de izlemekten memnun olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Beğenin, yorum atın, öyle bir şeyler. Ben zaten ciddi bir şekilde kasmayacağım. Daha çok eğlence amaçlı şeyler çekmeyi düşünüyorum. Hani işte şunu yapmadın, şunu bilmiyorsun, şunu etmiyorsun diye yazılmasına da gerek yok. <laughs> İlk defa video çekiyorum daha. Bir kişi izleyen olur. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar.